Bismillah dükkanımızı açıyoruz. Ama Smoky bizi kapıda bekliyor. Smoky. Gel markete gidelim. Hadi gel. Gel. Markete gidiyoruz markete. Hadi bak. Pist. Markete gidiyoruz gel. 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 Gel markete gidiyoruz. Gel. Smoky. Gel. Gel. Smoky takipte. Markete. Gel. Hadi mamaya Tara.
Mantar ayak koyalım.
Gel. Gel. Gidelim markete. Açmazlar bize gel. Doğru mamaya. Mamaya. Biz geldik. Gel. Nerede mama? Biz geldik buradan. Gel.
Hoş geldiniz.
Gel.
Aa, siz yeni mi getirdin?
Ya o biliyor burayı. Gel. Hadi mamaya gel.
Abi, abi kızıyorlar.
Mamaya gel mama.
Ama kızıyorlar abi ya.
Olsun gel. Nerede mama? Reklamımızı yapın lan. Gel. Gel mamaya gel.
Bak gördün mü, ben direkt onu kızınca kaçtı yani.
Senden çekiniyor, senden çekiniyor.
Ama kızıyorlar.
Oradan ucuz yollu bir mama ver bakalım. Var ya 25'lik 27'likler. Onun sevdiği onlar. Kasada bekliyor. Burada Smoky'ye biraz tepki gösteriyorlar. Tabii doğal olarak normal.
Aa, bizi çekmek yok bak.
Market olduğu için hijyen duruyorlar. Smoky pek onlara yanaşmadı. Kapıda beni bekliyor dışarıda. Tamam geliyorum. Ne kadardı?
Bakayım. 27.49.
Tamam. Hesabımızı ödeyelim.
Akıllı bir kedi. Akıllı direkt sevdim ya.
Akıllı o, akıllı. Ablası akıllı o. <laughs> Smoky geliyoruz. Gel gel bunlara bakma sen. Gel korkma gel. Çok korkutmuşsunuz onu.
Aa, o beni çok sever ya.
Kaç dedin? Heh, 100 lira tamam.
27.49.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Gel gidiyoruz. Tamam aldık. Aldık. Gel. Hadi dükkana koş. Gel. Gel.